Hedefimiz Marko Petrovic.
Balkanlarda olası bir çatışmadan mı bahsediyorsunuz?
Kesin bir savaştan bahsediyorum.
Eğer bu fitili biz ateşlersek Türkiye ateş çemberinin ortasında kalır.
Görev neyse yapacağız. Gerisine sonra bakarız.
Senin gücünü ve etki alanını artık daha iyi biliyorum.
Henüz hiçbir şey bilmiyorsun.
Bu hadisenin duyulması itibarımız açısından hiç iyi olmaz.
Tabii eğer Cahit'le Polat hayatta kalırsa.